Charles Darwin dreamed of traveling the world, and in 1831, his dream seemed within reach.
Charles Darwin hep dünyayı dolaşma hayali kurdu ve 1831'de bu hayalini gerçekleştirme şansı doğdu.
The British Crown had assigned the to map seacoast along South America.
İngiliz Kraliyeti HMS Beagle adlı gemiyi Güney Amerika sahillerinin haritasını çıkarmakla görevlendirdi.
Its captain was seeking a naturalist.
Geminin kaptanı bir doğa bilimci arıyordu.
22-year-old Darwin faced one final obstacle, approval from Captain Fitzroy.
22 yaşındaki Darwin'in önündeki son engel Kaptan Fitzroy'un onayını almaktı.
Bir insanın kafasının ya da vücudunun şeklinden karakterinin çıkarılmasına fizyonomi denir ve Kaptan Fitzroy bu konuyla yakından ilgili biriydi. Kaptan Fitzroy burnunun şekli nedeniyle Charles'la iyi anlaşamayacaklarına kanaat getirmişti.
His gentlemanly manner and passion for the voyage won Fitzroy over.
Beyefendiliği ve yolculuğa olan tutkusu sayesinde kaptanı ikna etti.
Darwin was overjoyed until he saw the Beagle.
Sevinci gemiyi görene kadar sürdü.
He took one look at it.
Uzunluğu 27 metre, genişliği ise 7 metre civarındaydı.
It was 9 feet long, small, 24 feet wide, broad as It was small.
Darwin hayalindekinden çok daha küçük bir gemiyle karşı karşıyaydı.
He took a look at the cabin ship.
Paylaşmak zorunda kalacağı kameraya baktı.
He had to be 6 feet tall.
Ancak eğilerek içine girilebiliyordu.
The cabin less.
Darwin 1.80 boyundaydı ve tavan daha da alçaktı.
These which clearly brought a feeling of claustrophobia.
Bu en küçük kabinler ona klostrofobiyi hissettirecek kadar dar ve boğucuydu.
From Darwin's letters to his sisters, to his father, to his friends, his sense almost panic.
Kız kardeşlerine, babasına ve arkadaşlarına yazdığı mektuplardan paniğe kapılmış olduğu anlaşılır.
Should he back out?
Şansı varken geri mi dönmelidir? Asla dönemezdi.
He was a gentleman.
Ve bunun da farkındaydı.
He'd sign on.
Darwin called the quarters an unremitting He wondered how 74 men could live aboard for the next 3 to 5 years, and he learned that the vessel was a frigate, an unstable class of ship known as floating coffins.
Darwin hapishaneye benzeyen kabinine huzur vermeyen şeytan diyordu. Geminin yüzen tabutta denen bir fırkateyn olduğunu öğrendi. 74 adamın 3 ila 5 yıl süresince bu geminin içinde yaşayabileceğini aklı almıyordu. Havanın iyileşmesini beklerken gemi birkaç ay limanda yattı.
The ship was shore-bound for several months, waiting for good weather.
Bir gece gemicilerin bir kısmı sarhoş oldu ve ertesi sabah Fitzroy hepsinin dövülmesini emretti.
One night, some sailors became wildly drunk. The next morning, Fitzroy ordered them flogged.
Bu vahşi disiplin anlayışı Darwin'i dehşete düşürdü ve çıkacağı uzun yolculuk hakkındaki endişelerini bir kat daha artırdı.
Darwin was appalled by the brutal discipline and wondered if he could endure the long voyage. He became so anxious that he developed chest pain.
Endişesi ve huzursuzluğu göğüs ağrılarına sebep oldu.
Finally, the Beagle set sail, and he immediately discovered a new torment.
Sonunda gemi denize açıldı ve Darwin yeni bir işkenceyle karşılaştı.
The worst thing of all was seasickness.
Başındaki en büyük bela deniz tutmasıydı.
Terribly bad seasickness, as all Darwin's family, generations.
Bu kuşaklar boyu ben de dahil olmak üzere tüm Darwin ailesi bireylerinin sorunu olmuştur.
It's a bad gene to have. And
Çok iyi bir gen olduğu söylenemez tabii.
he vomited all the time, and it amazes me and how he survived with all that seasickness, because he was going in some of the worst seas in the world.
Devamlı kusuyordu. Çünkü dünyanın en azgın denizlerinde dolaşıyordu.
Not even sleep brought peace.
Uyku bile huzur getirmedi.
His bed was a hammock stretching the full length of the cabin, and all night long it swayed back and forth with nauseating regularity.
Odanın bir köşesinden öbür köşesine bağlanmış ve bütün gece sallanan bir hamakta uyuyordu. 2 ay sonra gemi Güney Amerika sahillerine yanaştı.
After 2 months, the Beagle made landfall in South America.
Darwin ailesinden ilk mektuplarını burada aldı ve yıkıcı bir darbeyle daha karşılaştı.
Darwin received his first letters from home and was dealt another crushing blow.
When Darwin left he had a girlfriend.
Darwin yola çıktığında Fanny Owen adında bir kız arkadaşı vardı.
Her name was Fanny Owen. They used to lay down at the strawberry patch and eat strawberries together.
Birlikte çok hoş zaman geçiriyorlardı. Charles'ın kalbinde çok özel bir yere sahipti.
Darwin had a really warm spot in his heart for her.
Fanny bekleyeceğini söylemişti fakat sözünü tutmadı.
Fanny said she'd wait, but she didn't.
Charles gittikten bir yıl kadar sonra evlendi.
Less than a year after he left, she married.
Darwin was devastated by the news.
Bu haberle sarsılan Charles'ın imdadına eski aşkı olan doğa yetişti ve boşalan yeri doldurdu.
But nature, his oldest love, filled the No human minds could rapture of his first trek through the Brazilian rainforest.
Hiçbir insan ona Brezilya yağmur ormanlarındaki yürüyüşün hissettirdiklerinden daha güzel bir duygu hissettiremezdi.
Çimenlerin zarafeti, parazit bitkilerin yeni yetmeliği, çiçeklerin güzelliği karşısında adeta nefesim kesildi. Bugün yaşadığım derin mutluluğu hayatım boyunca bir daha tadabileceğimi zannetmiyorum. Zihnim karmakarışık, mutluluğun sarhoşluğu içindeyim. Charles Darwin.
Tireless, he gathered fossils, scales, and carcasses of hundreds of exotic life forms.
Yorulmaksızın yüzlerce ürün fosilini, derisini ve cesetlerini topladı.
Geminin durduğu her yerde karaya ilk fırlayan ve dağlara tırmanmaya başlayan o oluyordu. Karada Güney Amerika kovboylarıyla 400 mil yol kat etti. Bunlar gerektiğinde insan öldüren zorba adamlardı. İyi bir binici olan Darwin onlardan geri kalmıyordu. Güçlü ve dayanıklı bir adamdı.
Nazik tavırları sayesinde kendini hem yerlilere hem de gemicilere sevdirmeyi başardı.
His gentle ways endeared him to both native peoples and his classmate shipmates. The sailors called him Philos, or philosopher, and considered him eccentric but harmless.
Gemiciler ona filozof diyor, garip ve zararsız buluyorlardı. Her an çoğalan koleksiyonunun örneklerini koruyabilmesi için variller inşa ettiler.
They built barrels to hold his ever-growing collection of large specimens. They figured whatever he was up to was important, and they were right.
Yaptığı işin önemli olduğunu hissettiler ve haklıydılar.
He had set himself the puzzle of decoding nature's complex web, one step at a time.
Doğanın karmaşık ağasını yavaş yavaş çözmeyi ve kavramayı kendine amaç edindi.
He uncovered one critical clue on the cliffs above the city of Salvador.
Salvador şehrinin tepesindeki kayalıklarda çok önemli bir ipucu buldu.
Kafasını kaldırdı ve dağdaki kayaların arasında daha sonra deniz kabuklarından oluşan bir şerit gördü. Şerit bölgede devamlılık gösteriyordu fakat denizden çok yukarıdaydı. Darwin bunun nasıl olduğunu anlamak istiyordu. Kara mı yükseldi yoksa deniz mi çekildi?
Christianity taught that the Earth's surface had remained fixed since the biblical flood.
Hristiyan öğretilerine göre İncil'de bahsedilen tufandan beri karalar yerinden hiç oynamamıştır.
His own observations told of ever-changing planet.
Oysa Darwin'in gözlemleri gezegenlerin devamlı değiştiğini göstermektedir.
Ablaze with intellectual fervor, he seemed oblivious to potential dangers.
Zihinsel arzularla yanan Darwin çevresindeki tehlikeden habersizdi.
In Argentina, he challenged the ruthless dictator General Juan de Rojas.
Arjantina'da acımasız diktatör Juan de Rojas'a meydan okudu.
Darwin pasaport almak zorundaydı. Listeye Don Carlos Naturalista yazdı. Naturalista mı? Bu naturalista da neymiş diyenlere tercümanı aracılığıyla naturalist çevresindeki her şeye ilgi duyan insandır der. Aldığı cevap, o zaman sen bir ajansın olur.
Rojas'ı etkiler. Serbest giriş ve sık ormanda kendine yardımcı olacak bir refakatçi kopartmayı başarır. Tierra del Fuego'nun da balta girmemiş ormanlarını görene kadar kendinden gayet emin.
O ana kadar yaşadığı hayat, insanın hayvansılığını, çıplaklığını ve ilkelliğini kavramasına imkan tanımamıştı. Kendisi gibi insanları ya da Cambridge'de içkilerini yudumlayan insanları, bu kadar ilkel ya da bu kadar uygar insanoğlunu aynı Tanrı'nın yarattığına inanmakta çok ama çok zorluk çekiyordu. Tüm bu olanlara bir anlam veremiyordu.
Yaşadıkları insanların hayvanlar aleminden geldiğini düşünmesine neden oldu. Darwin'e göre yeryüzündeki tüm canlılar akrabaydı ve doğayla çok güçlü bir etkileşim içindeydi.
Cape Burnu'nu geçtikleri sırada Darwin, Batı tarihini hiç etkilememiş olma ihtimalinin çok yakınından geçti. Azgın denizdeki dağ gibi dalgalar Beagle'ı 3 kez vurdu ve yan yatmasına neden oldu. En arka kabin su doldu ve bütün kayıklar indirildi. Dördüncü bir dalga gemideki herkesin sonu olurdu.
Darwin, sandıkladığı örnekleri belirli aralıklarla Cambridge'deki Mr. Henslow'a gönderdi. Çağrıldığı limanlardan gönderilen mektuplara ulaşması mümkündü fakat ikinci yılın sonunda Henslow'dan tek bir mektup bile gelmemişti.
But after 2 years, there was still no word from Henslow. He began worrying that his work was worthless, the entire journey a waste of time.
Darwin çalışmalarının yararsız, seyahatinin ise zaman kaybı olduğuna inanmaya başlamıştı.
Finally, a letter arrived.
Tam o sırada bir mektup aldı.
Henslow loved the collections and praised Darwin's brilliant work.
Henslow, Darwin'in koleksiyonundan ve çalışmalarından övgüyle bahsediyordu.
Darwin was overjoyed.
Darwin çok heyecanlandı.
Henslow even spread word of Darwin's fossil finds among British scientists, turning Darwin into an instant celebrity.
Henslow, Darwin'in fosillerinden İngiliz bilim adamlarına da bahsederek onu kısa zamanda üne kavuşturdu.
But his collections so far were pale compared to those of a tiny island chain off the Peruvian equator.
Fakat şimdiye kadarki koleksiyonu Ekvator sahilindeki küçük bir ada grubundan elde edilenlerle karşılaştırılırsa çok zayıf kalırdı.
Little did he realize that his fate and the course of human history would turn on what he discovered in the Galapagos Islands.
Kaderinin ve insanlık tarihinin Galapagos adalarındaki bulacaklarıyla tümüyle değişeceğini henüz bilmiyordu.
His first reaction to the islands was dismay.
Adaları gördüğünde ilk hissettiği yılgınlık oldu.
From a distance, they looked barren and hellish.
Uzaktan yavan ve korkunç göründüler.
He realized on closer examination that they teemed with strange and exotic life.
Daha yakından bakınca egzotik ve garip bir hayatı barındırdığını fark etti.
Galapagos'ta bulduğu bir açık hava laboratuvarıydı. Adalar barındırdıkları tarih öncesi hayatı Darwin'in çağına taşımışlardı. Son yüzyıla kadar insanların ayak basmadığı olağanüstü bir yerdi burası. En heyecanlandırıcı olansa hayvanların insanlardan hiç korkmamasıydı.
Darwin bulduğu uysallıktan yararlandı ve adayı kaplumbağa sırtında gezdi. Hayvanların adadan adaya küçük farklılıklar gösterdiğini gözlemledi. Bir adadaki ispinozların böcek yakalayabilmek için uzun gagaları vardı, başka bir adadaysa fındık ve ceviz kırabilmek için ağır gagası olanlara rastladı. Bu küçük farklılığa rağmen iki türün de aynı soydan geldiğine emindi. İncil'e göre türler yaratıldıklarından beri hiç değişmemişlerdi. Galapagos adalarındaysa hayvanların evrim geçirebileceği görülüyordu. Darwin'in